Evet arkadaşlar, bugün Sosyal Bilgiler 7. sınıf 2. ünite konumuz ülkemizde nüfus konusunu işleyeceğiz. Bilinmesi gereken kavramlar: işsizlik, demografi, nüfus bilinmesi gereken kavramlar arkadaşlar bu üniteyle ilgili. Demografi, nüfusun özelliklerini, nüfus olayını inceleyen bilim dalına biz demografi deniyor. Nüfus, sınırları belli bir alanda, belli bir zaman diliminde yaşayan insan sayısına denir. Yapılan nüfus sayımları ile nüfus miktarı, nüfus artışı, nüfusun ekonomik ve kültürel özellikleri, nüfusun dağılışı ve değişimi gibi özellikler tespit edilebilir arkadaşlar. Arkadaşlar Türkiye'de yani Türklerde ilk kez nüfus sayımını Osmanlı Devleti'nin padişahlarından 2. Mahmut yaptırmıştır 1831 yılında. Yalnızca vergi verecek ve askere gidecek olan erkekler sayılmıştır. Çünkü kadınlardan vergi alınmıyordu ve kadınlar askere gitmediği için Osmanlı döneminde kadınlar nüfus sayımlarında sayılmıyordu arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde ise ilk nüfus sayımını 1927 yılında Atatürk tarafından yaptırılmıştır arkadaşlar. İkincisi 1935 yılında yapılmış. 1990 yılına kadar her 5 yılda bir nüfus sayımı yapılmış. 1990 yılında ise 10 yılda bir yapılması karar alınmış, ancak 1997 yılında seçmen sayısını tespit etmek için bir ara sayım yapılmıştır arkadaşlar. Son nüfus sayımımız 2000'de yapıldı arkadaşlar. Ülkemizde yapılan nüfus sayımları ile insan sayısı, nüfus yoğunluğu, nüfus yaş, cinsiyet, okuryazarlık, öğrenim durumu, iş durumu, medeni durum, köy, kentsel durum tespit edilebiliyordu arkadaşlar. Artık günümüzde nüfus sayımı yapılmıyor arkadaşlar. Sistem her doğanı ve ölümü bilgisayarlı sistem olduğu için, anında düştüğü için anlık veri alabiliyoruz arkadaşlar artık nüfus müdürlüklerinden. Arkadaşlar nüfus sayımlarını eskiden Devlet İstatistik Enstitüsü, yeni ismiyle Türkiye İstatistik Kurumu yapıyordu. Nüfus yoğunluğu bir yerde kilometre kareye düşen insan sayısına biz nüfus yoğunluğu diyoruz arkadaşlar. Bunun bir nüfus yoğunluğunu bulma formülü var. Arkadaşlar nüfus yoğunluğu eşittir nüfus miktarı bölü yüz ölçümü. Türkiye'de en az nüfus artışı arkadaşlar 2. Dünya Savaşı nedeniyle 1940 ile 45 arasında. En fazla nüfus artışı ise 1950 ile 65 arasında olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Türkiye'nin toplam toprakları 780 bin kilometre kare. Nüfusu 83 milyon. Böldüğümüzde 105-106 gibi bir rakam çıkmaktadır. Türkiye'de arkadaşlar kilometre kareye düşen insan sayısı 105-106 arkadaşlar. Arkadaşlar bu tabloda 2000 yılına kadar nüfus artış hızımızı görmekteyiz. Bakın 1945'li yıllarda %10'a kadar düşmüş arkadaşlar. 55-60'lı yıllarda da %28'e kadar yükselmiştir nüfus artış hızımız. Arkadaşlar günümüzde bu oran %10-11'lere kadar düşmüştür Türkiye'nin nüfus artış hızı. Arkadaşlar bir de bu oran binde oranlarıdır. Yüzde değildir. %2.11 yüzde olarak hesapladığımızda binde 21, binde 19 olarak görmek lazım. Çünkü üstte 2 0 var arkadaşlar. Nüfus artış hızının sonuçları arkadaşlar, olumlu sonuçları üretim ve vergi gelirleri artıyor arkadaşlar. Mal ve hizmetlere talep artıyor. Ucuz iş gücü artar ve ucuzlar, üretim ucuzlar, yurt savunması kolaylaşır. Nüfus artışının olumsuz sonuçları arkadaşlar, kişi başına düşen milli gelir azalır, enflasyon ve işsizlik artar, göç, çarpık kentleşme artar arkadaşlar, kaynaklar hızla tükenir, trafik sorunu ortaya çıkar, ihracat azalır, anarşi terör artar, altyapı yetersizliği yetersiz kalır arkadaşlar. Türkiye'de nüfusun dağılışı, yoğun nüfuslu yerlerimiz arkadaşlar Marmara bölgesi, özellikle İstanbul, Kocaeli arasındaki hat. Nüfusun yoğun olma sebebi tarım, sanayi, ulaşım, turizm ve ticarettir. Kıyı Ege, İzmir arkadaşlar, işte Manisa'dır, Aydın'dır. O bölgenin bulunduğu. Nedeni tarım, sanayi, turizm, ticaret. İç Anadolu'da yukarı Sakarya bölümü, Ankara Eskişehir hattı arkadaşlar. Nedeni başkentin burada olması, tarım, ticaret, sanayi. Kıyı Akdeniz arkadaşlar Antalya, Mersin hattı ve Adana hattı. Turizm, sanayi ve tarım. Doğu ve Batı Karadeniz kıyıları arkadaşlar işte Samsun'dur, Trabzon'dur, Ordu, Giresun, Zonguldak, Kastamonu gibi. Hem iklim hem tarım hem sanayi hem liman işletmeleri arkadaşlar bu nüfus artışını etkiliyor. Evet arkadaşlar, haritada görüyoruz nüfusu az olan yerleri. Tunceli ve çevresi, Tunceli, Erzincan, Gümüşhane, Bayburt. Burada Rize arkadaşlar, Hakkari. Yine burada Karaman'da nüfus kilometre kareye düşen insan sayısı az arkadaşlar. Yoğun bölgeleri de görüyoruz. Adana, İzmir, Ankara, Samsun, Trabzon, Bursa, İstanbul ve Zonguldak'ı görüyoruz arkadaşlar. Seyrek nüfuslu yerler Doğu Anadolu'nun yüksek yerleri, Akdeniz'de Teke ve Taşeli platoları, Ege'de Menteşe yöresi Muğla civarı, Marmara'da Biga Yarımadası arkadaşlar, Yıldız Dağları, İç Anadolu'da Tuz Gölü ve çevresi, Karadeniz'de Sinop, Bayburt, Gümüşhane. Arkadaşlar buraların seyrek nüfuslu olması, iklimi sert, ulaşım zor, dağlar fazla, madencilik, sanayi, turizm, tarım gelişmemiş. Bu şartların hepsi bir şehirde bulunmayabilir ama genelde bu şartların birkaçı o şehrin nüfusun artmasını engelliyor. Mesela Sinop'un iklimi çok güzeldir ama iç kesimlerle bağlantısı zor. Limanı çok çalışamıyor arkadaşlar.
Nüfusun dağılışını etkileyen 6-7 faktör vardır arkadaşlar. İklim, yer şekilleri, yükselti, denizellik, karasallık, ekonomik etkinlikler, ulaşım ve yeraltı zenginlikleri nüfusun dağılışını etkiliyor arkadaşlar. Nüfusun dağılışını etkileyen doğal faktörler ve beşeri faktörler arkadaşlar. Doğal faktörler neydi? İklim, bitki örtüsü, yer şekilleri, yeraltı kaynakları, su kaynakları. Beşeri, insani faktörler ise sanayi, tarım, ulaşım, ticaret, iletişim haberleşme ve teknoloji nüfusun dağılışını etkilemektedir arkadaşlar. Arkadaşlar göç, ekonomik, toplumsal, siyasi ve doğal nedenlerle insanların yer değiştirmesine biz göç diyoruz. Arkadaşlar göç ikiye ayrılır. İç göç ve dış göç olmak üzere. İç göç ülke içinde yapılan göçlerdir. Burada sürekli ve mevsimlik olarak ikiye ayrılır. Arkadaşlar iç göçün nedenleri kırsal kesimde hızlı nüfus artışı, tarım alanlarının miras yoluyla parçalanması, kırsal kesimde iş imkanlarının yetersiz olması, kentlerdeki iş, sağlık ve hizmetlerinin daha iyi olması, doğal afetler, makineli tarımın insan ihtiyacını azaltması, güvenlik nedeniyle kan davaları gibi sebepler iç göçü etkilemektedir arkadaşlar. İç göçün sonuçları çarpık kentleşme, altyapı sorunları, belediye hizmetlerinin yetersiz kalması, işsizliğin artması, hırsızlık, kapkaç gibi sorunların yaşanması, çevre kirliliği, trafik ve eğitim sorunları olur. Ülkemizde iç göçler doğudan batıya doğru olur arkadaşlar. En çok göçü Marmara, Ege, Akdeniz alır. En çok göç veren de Güneydoğu, Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgelerimizdir arkadaşlar. Haritada görüyoruz arkadaşlar. En fazla göç veren iller Tokat, Tunceli, Van, Yozgat, Ağrı, Çankırı, Ardahan, Hakkari, Kırıkkale, Kars, Trabzon, Kilis, Muş, Siirt, Bitlis, Çorum, Mardin diye gidiyor. En fazla göç alan Tekirdağ, Kırklareli, Edirne, Antalya, İstanbul, Bolu diye de gitmektedir arkadaşlar. Ağırlığı Marmara bölgesine göç alan yeri görüyoruz arkadaşlar. Dış göç bir ülkeden başka bir ülkeye yapılan göçlerdir. Bu göçlerin sebebi arkadaşlar iş bulma, savaş ve doğal afetler, ülkeler arası nüfus değişimi, etnik kültürel nedenler, turizm faaliyetleri sayabiliriz arkadaşlar. Sonuçları göç alan ülkelerin nüfusu artar, kültürel ilişkiler gelişir, ekonomik ilişkiler gelişir. Arkadaşlar bir de beyin göçü var. Yetişmiş insan gücünün bilimsel araştırmalara devam ettirmek için başka ülkeye gitmesidir. Türkiye'de yerleşmeyi etkileyen faktörler iklim, yeryüzü şekilleri, toprak, ekonomik etkenler, ulaşım, su kaynakları, maden, turizm. Arkadaşlar beyin göçüne en ünlü örnek Aziz Sancar, Nobel'li bilim adamımız. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışmaktadır. Bunun o ülkeye gitmesi bir beyin göçüne örnektir arkadaşlar.
Yerleşme arkadaşlar ikiye ayrılır. Kırsal ve kentsel diye. Nüfus 10.000'den az olan yerlere biz kırsal diyoruz. Kasaba, köy, köy altı yerleşmelerine arkadaşlar biz kırsal yerleşme diyoruz. Kentsel yerleşme ise genelde şehirlerde ve büyük ilçelerde yaşama durumuna deniyor. Küçük şehir, orta şehir, büyük şehir, metropol diye de kentsel yerleşmeler ayrılmaktadır arkadaşlar. Ekonomik özelliklerine göre de tarım şehri, turizm, kültür şehri, sanayi şehri, ticaret şehri diye de arkadaşlar kentler, şehirler ayrılmaktadır arkadaşlar.